Boom. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Kapalı bir alandayım ve haberimizi çektiği yerdeyim. Yani şu anda prodüksiyondayım. Bugün ne yapacağız? Anneler Günü'nde bir şeyler yapacağız. Anneler Günü için ne yapacağız? Hemen söyleyelim. İlk önce eşyalar. Şöyle bir şey gerekiyor ya da böyle. İkisinden de faydalanacağımı ben düşünmüyorum. Şöyle. Bir tane kağıt. A4 olmak zorunda değil. Ben A4 aldım. Şöyle. İnce bir kağıt. Bu taraftan şöyle keseceğiz. Bir de bant. Kalem. Bant olmak zorunda değil. Zımba varsa zımbayla yapın. Ama o nasıl zımbayla olacak onu hiç bilmiyorum. Bir de şöyle bir böyle veya şöyle bir peçete. Hop. Bu nasıl olacak? Hemen göstereyim. İlk önce kağıdımızı alıyoruz ve bantımızı koyuyoruz. Ya da koymayın. Ha bu arada bu lazım değil. Ben bunu süs olarak kullanacağım. İlk önce ben bu arada bu hediyeyi hazırlamıyorum. O zaman YouTube'da paylaşmazdım. İlk önce dengeli bir şekilde olmak zorunda değil. Böyle bir çizgi seçiyorsunuz. Böyle. Böyle. Bakın şöyle bir şey olması gerek. İlla dengeli olması gerekmiyor. Ama o kadar da dengesizlik olmaz. Ve buradakini şöyle bir makasla veya başka şekilde bir makasla keseceğiz. Bunlarla particle gibi bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani düzenli olmaması bu yüzden. Çizgiyi yine takip ediyoruz düzenli olmasa bile. Buraya kadar kestik. Normalde burada normal makas da kullanabilirdiniz. Hemen. Asıl yer burası. Burayı alacaksınız ve buradan tam ortadan kesmeye başlayacaksınız. Her yere değil. İlk kez anneler günü hediyesi hazırlıyorum. Bu arada babalar günü hediyesi olarak bunu yapamazsınız. Evet, şöyle şeyler olması gerekiyor. Particle gibi bir şeyler yapacağız. Dediğim gibi. Ve şuraya kadar.
Evet. Bir de şöyle bir şey. Şöyle bir görünüm alması gerekiyor. Ardından bunlara geleceğiz. Ve kağıdımızın kalan kısımlarından, şuralarından yani, bir tane kesim işlemi yapacağız. Hemen makasımızı aldık. Yine düz olmak zorunda değil. Burada particle yapmaya başladı bu. Particle yapmayacağız. Normal makasla kesin. Normal makas yanımda olmadığı için bununla kesiyorum. Boom. Evet. Şöyle. Particle'ları şu tarafa alalım. Böyle bir şey olacak. Ve bunların eti tarafı var. Bunları da hemen şöyle eti taraflarını keseceğiz. Eti taraf. Şöyle bir görünüm alacak. Ardından ise bunun ilk önce bu tarafını, sonra ilk önce nerede? İlk önce bu tarafını veya bundan yapın. Ben bundan yapacağım. Sonra da bu tarafını olacak şekilde şöyle bir yapıştıracağız. Eşit olmak zorunda değil. Farklı yönlere yapıştıracağız, bantlayacağız. Hemen gösterelim. Bu arada burada sizde virüs olduğu için unutmayın. Böyle şeyleri hep yanınızda taşıyın. Hep yanınızda taşımayın. Tamam, o kadar abartmayalım da. İlk önce bu böyle bir görünüm alması gerekiyor. Üstten bantlayacağız. Altı böyle açık duracak. Şöyle kalacak. Niye böyle kalacak? Hemen açıklayayım. Hediye, küçük bir kağıt hediyesini buraya koyacağız. Buraya not yazacağız ayrıca. Kağıt hediyesini buraya koyup sonra buraya cırt cırt tarzı şeyler yapmaya çalışacağız. Bu kestiğim kağıtla. Bu niye böyle kaldı? Böyle bir not yazacağız böyle. Ve bunu buradan böyle bildiğin çıkaracağız. Böyle gözükecek burada bu. Şöyle bir görünüm alacak. Burada gözükecek.
Diğer yana da aynı şekilde böyle halini yerleştireceğiz. Ama şöyle yapacağız. Ya neyse ya, boş verin. Şöyle yerleştireceğiz. Tabii bandın ucuna bulabilirsem. Bu arada büyüklerinizden yardım almayı unutmayın. Tabii ki annenizden yardım almayın. Bu arada büyüklerimizden anne babalar falan izliyorsa Anneler Günü kutlu olsun. İzleyeceğini sanmıyorum. Hala bulamadım ha. Dünya yüz. Ben de niye diye bir şey çıkıyor acaba? Siz bu arada böyle yapmayın. Bir yere yapıştırın. Benim gibi saf olmayın. Şöyle bir şekilde olacak. Bolca sağlık, bolca ay. Bu da durmadan reklamlarda çıkıyor. Kulağıma takıldı ya. Ne kadar da şey bir şarkı. Bağımlılık yapıyor. Videoda bile söylüyorum yani. O kadar. Kadınla bir tarafını kestik ya. Şöyle oldu. Dur bari tam keselim de <laughs> neyse. Sonra kaleminizi alıyorsunuz. Benim en sevdiğim ikinci renk mavi olduğu için. Şöyle bir şekil alacak bu arada. Şöyle. Burayı kesmek zorunda değilsiniz. Yanlışlıkla kesildi ama bir şey olmaz. He, bu arada yine tek kanatlı olacak şekilde burası açık kalacak. Buraya bir şey koymayacağız ama. Sonra buraya mesela bir şiir uyduralım. Annem. A G Anneler günün K kutlu O olsun. Şiirimizin başlığı bu olsun ve sen bir tanesin annem diye yazalım işte. Bunu yazacağız ve boyayacağız. Hey, bunu ne yapacağız diye sorarsan getirdiyseniz. Fazladan bu arada söylemeyi unuttum. Buraya fazladan yapacaksınız bandı. Şöyle çıkaralım. Kağıda yapışmaması için çok iyi bantlamayın. Nasıl olsa çok iyi bantlarsanız öyle olur. Şöyle bir şekilde olacak.
Bu arada fazladan yapmadıysanız da bir şey kaybetmezsiniz. Şöyle bir görünüm alacak. Az önce ben bunun tersini yaptım. Şöyle bir görünüm alacak. Bunu da herhangi bir yere asarsanız diye böyle yapılır. Ama bunun tersini de yapabilirsiniz. Bu yeşil tarafı olacak. Neredeyse 10 dakika olmuş. O zaman birazdan da videoyu bitiririz. Sonra bu paket vardı biliyorsunuz. Bu paketi artık kullanmayacağız. Son dokunuş şuralar. Şuralarla buraları iyice böyle iyice iz çıkarın. Ama nereleri? Şöyle bu şeylerin altında iz çıkarın. Bu not koyacağız ya. Oraların altına. Peçeteyi ne işe kullanacağız? Partiküller kaldı. Partiküllerimiz hazır. Partikülleri de hemen şöyle koyalım. Hey saçmalama diyeceksin. O yüzden şu peçeteyi kullanacağım. Onun rengi biraz daha şey, bu kar beyazı olduğu için. Ne saçma sapan şeyler konuşuyorlar. Bunu da unutmadık. Kar beyazı ne arkadaş? Kar beyazı. Düşünsene. Ne saçma bir isim. Kar beyazı. Falan filan. Al sana hediye. Buraya çiçek falan da atarsınız. Sonra gelirsiniz. Anne dersiniz. Sana resim yaptım dersiniz şöyle. Ben buraya bu arada şiir yazmadım. Şiirin bu arada bu şiirin tam yine altında olması gerekiyor. Niye? Çünkü şiir şöyle gidecek. Şiirin başlığı burada. Şiirin başlığı burada. Şöyle giderken direkten ikinci kıtada buraya geçecek. Hemen buradan yazacağız. Ve bu arada şuradan değil buradan başlayacağız. Böyle 4 kıtadan bir şiir oluşacak. O zaman görüşmek üzere. 11 dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Boom.